Hakkaniyetli bir hal yasası olmadığı için, hakkaniyetli bir parakende ticaret yasası olmadığı için, en önemli maliyetlerden biri tarımsal sulamanın ucuzlatılması için beklediğimiz, önerdiğimiz su yasası olmadığı için tarlada bir lira olan ürün pazara gittiğinde on lira, markete gittiğinde on üç lira, on beş lira oluyor. Bütün borçların ana parasının bir yıl ertelenmesini, faizlerin silinmesini, özellikle bu hafta başı yaşanan afetten sonra bu afetten etkilenen çiftçilerimiz, bağcılarımız için özellikle öneriyoruz. Eksperlerle değil, üzümden gerçekten anlayanlarla hızla ve yüksek kapasitede üzüm alması gerekmektedir. Bunlar yapılmadığı takdirde üzümcü perişan olur. Bunlar döndüler dolaştılar. Bizim ürünümüze geçen seneki fiyatı bile çok gördüler. Doğru mu? Bu şartlar altında geçim olmuyor. Diyorlar ki geçim yoksa seçim var. Kaçamayacaklar, seçim olacak. Geleceğiz ve bu sorunların hepsini çözeceğiz.